Merhaba, ben Didem Özcanlı. Knauf'ta proje şartname uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün İstanbul Kartal'dayız. Öncelikle sizlere Knauf ürün ve sistemlerimizin kullanıldığı otel projesi hakkında bilgi vermek isterim. Aksoylar İnşaat tarafından İstanbul Kartal'da hayata geçirilen otel projesi, şehir ve deniz manzaralı iki yüz dört oda ve otuz üç ticari üniteden oluşan bir kompleks projedir. Knauf olarak bu projeye yaklaşımımız performans çözümleri odaklıdır. Projenin özgün ihtiyaçlarını belirleyip sistem çözümlerimizle destek sağlamaktayız. Bu bir otel projesi olduğu için akustik konfor ve ses yalıtımı, yangın dayanımı, mimariyi özgürleştiren tasarım esnekliği gibi çözümler sunmaktayız. Knauf sistem test raporlarının olması ve bütün sistem bileşenlerinin Knauf'un kendi ürünü olması bu projede ürünlerimizin kullanılmasında başlıca tercih sebebidir. Knauf'un projelerdeki bu bütüncül bakış açısı en kolay çalışılabilen iş ortağı olma konusunda liderliğini korumasını sağlamaktadır. Peki bu projede hangi Knauf ürün ve sistemleri tercih edildi? Sizlere kısaca bahsedeyim. Projenin kuru duvar uygulamalarında W yüz on iki Regular Plus sistemlerimiz tercih edilmiştir. Zemin artı otuz beş kat olan projede yaklaşık elli bin metrekare kuru duvar, otuz bin metrekare asma tavan sistemi bulunmaktadır. Knauf sistemleri W yüz on iki Regular Plus ve D yüz on iki askı sistemleri üzerinde yoğunlaşmaktadır. Buna ek olarak projede yüksek miktarda P P A akrilik ürünlerimiz ve pasif yangın durdurucu ürünlerimiz kullanılmaktadır. Projenin kuru duvar ve asma tavan uygulamalarının Knauf'un yetkili uygulama bayisi tarafından yapılması, projenin devam eden bütün süreçlerinde sistemlerin doğru bir şekilde uygulanmasına katkı sağlamaktadır. Aynı zamanda projenin tasarım aşamasından bitişine kadar olan tüm süreçlere hakimiyetimizi arttırmaktadır. Knauf Türkiye olarak projenin spesifikasyon aşamasından bitimine kadar olan tüm süreçlerde teknik destek ve şantiye denetimi ile müşterimize çözüm ortağı olmaktayız.